Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi, Keykubat.
Hangi mahallesinde? Peki Keykubat Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi biz çok memnunuz. Sadece arada sırada parkta işte biraz eksiklikler oluyor. O da tabii kullanana bağlı. Onun dışında herhangi bir eksiklik yok yani, gayet güzel.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak Kayseri?
Vallahi ya gördüğümüz kadarıyla gayet güzel yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum yani. Daha iyisini düşünemiyorum o yüzden. İnşallah yolları açık olsun. Her zaman yanınızdayız yani.
Teşekkür ederiz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Merkezde yaşıyoruz.
Melikgazi Kocasinan hangi mahallesinde?
Evet, Kocasinan'da yaşıyoruz. İstasyon Caddesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz, hiç, hiç şikayetimiz yok. Çok iyi çalışıyor.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ahmet Çolakbayrak'a Kılıca mı vermek istiyor mu diyor.
İkisine de. Hangisine oy? Yani oy vermeyi düşünüyor musunuz onlar?
Evet, düşünüyorum da e, gene Ahmet Çolak'a veririm. O, <laughs> e, ama evet biliyorum, biliyorum da e, gene o Ahmet'e veririm diyor, biliyorum.
Büyükşehir'e oy vermeyi düşünür müsünüz? İkisi farklı yerler ya. O yüzden dedim.
Seviyorum yani, onu seviyorum yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Germir Mahallesi.
Peki Germir Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Melikgazi Belediyesi'nin yaptığı bir hizmet yok ki orada değerlendiriyor.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Zaman zaman
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
düşünmüyorum.
Teşekkürler. Kartımızda veriyorsunuz.
Melikgazi, Battal Gazi.
Hangi mahalle? Battal Gazi Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim.
Neden?
Hepsi
Bölgede ne, neyden şikayetçisiniz?
hep Hataylı doldurdu. Gecekonduları yıkmadığı için. Şimdi Hataylıların yüzünden çoluğumuz, çocuğumuz, hırsızlık her şey var.
Ya evimizde rahat değiliz, hırsızlık var.
Camiye gidemiyor bir kere onlardan.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ondan memnunum. Adam yıllardır hizmet yaptı. O zatı büyükşehire geçince Melikgazi bozuldu.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kılıca veririm. Menduha ve Melikgazi'ye vermem.
Kart. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Fevzi Çakmak.
Fevzi Çakmak Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Yok hiç vallahi memnun değilim.
Neden?
Her tarafı çöp götürüyor. Köpekler pisliyor oğlum buradan şey. Çok kötü pislik bu mahallemiz.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ondan memnunum.
Nasıl?
Ondan memnunum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Ona veririm. Veririm de şeye vermem.
Koca Sinan'a.
Ha. Ahmet Bayraktar'a vermem.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Hangi mahallesinde?
Kocatepe Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmetlerden memnun musunuz?
Hizmetlerden e, genelde çöp olarak memnunuz. E, ondan sonra bir bölgede de e, çöple alakalı bir sorunum var. Dile getirdim ama yerine gelmedi.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi onunla alakalı bir sorun yok. Özellikle ulaşım konusunda onunla alakalı pek bir sorunum yok. Ama Melik Gazi Belediyesi'nin e, Kocatepe Mahallesi'ne e, biraz daha e, bir aktiviteler yapması gerekir.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi o kısmı bende kalsın.
Neden? Anket yapıyoruz zaten.
İşte, e, yapıyoruz. E, inancınız olsun, tereddütteyim şu anda. Teşekkür.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan, Fevzi Çakmak.
Hangi mahallesinde? Fevzi Çakmak Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Eh işte.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Aynen okey.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O gün geldiğinde değerlendirebiliriz onu.
Şu an ne düşünüyorsunuz?
Şu an büyükşehir okey.
Ah, Kocasinan Belediyesi.
Orası işte aynı ola, olmayabilir ya.
Kararsız mısınız?
Şimdi e, aday belki farklı bir kişiyi gösterebilirler.
Peki Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Ahmet Bey olabilir ya, olabilir. Olabilir, okey.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan'da.
Hangi mahallesinde?
Koca Sinan Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yok.
Neden şikayetçisiniz peki?
Koca Sinan Mahallesi'nde oturuyoruz.
Evet.
Mahalle fakir fukara. Bir tane gelip orayı yoklayıp da oraya bir ekmek fabrikası koyan yok. Yani en fakir mahalle, denetleyin Kumalı'da Koca Sinan Mahallesi. Başkan ömründe belki iki kere gelmedi belediye başkanı.
Orada da bir tane muhtar şeyden faydalanıyor mu? Niye diyor? Ekmek fabrikasına gerek yok demiş. Gelin bir bakın, mahalle fakir. Ekmek fabrikası lazım, market lazım, kasap lazım. Hiçbir şey yok mahallede.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
O da yaşlandı artık, genç bir adam için orayı artık.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz onlara?
Vermem oy. Vermem, ikisine de vermem. Genç, dinamik, şöyle ülkücü, sağlam, Kayseri'yi seven insanlar gelsin. Yeter, onlar yoruldu ya.
Siz yeni adaylar görmek istiyorsunuz.
He, yeni aday görmek istiyor.
Teşekkürler.
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Beyazşehir.
Peki Be Beyazşehir Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Yok abi.
Neden şikayetçisiniz peki bölgede?
Abicim e, şu tramvay şeyi var ya, yolu. Orası çok tehlikeli bir yer.
Ne gibi mesela?
Ya şimdi bir mikros bir yer açıldı oraya. Karşıdan karşıya geçmek için ne ışık var ne bir şey var. Orada e, vatandaş zor durumda. Çünkü Migros'un karşısında şey var. Hiçbir işaret yok yani. Doğru dürüst bir alarm yok. Ya uyarıcı bir şey yok, cihaz yok. En azından geçen bir kadın az daha trenin altına gidiyordu. Ben yakaladım, çıkarttım.
Yani bölgede güvenlik sorunu olduğunu düşünüyorsunuz o, o yerde.
Evet, evet, evet. Yani orada çok işlek bir yer yani.
Peki,
Ee, Gesi Kavşağı deniyor. Gesi Kavşağı'nı oraya biliyorsunuz. Yani bir de dört yol ora. Orası çok tehlikeli bir yer.
peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Pislik götürüyor her yer. Görüyorsunuz meydan öyle, bura böyle.
Peki,
Şu oturmuşlar ihtiyarlar, sigaraları yere atıyorlar, izmaritleri. Sigara yasağı diyorlar, caminin önünde oturuyorlar. Aileler oradan gelip geçiyor. yetmiş seksen yaşında adamlar affedersin, bakışları bir değişik.
peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse onlara oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yani zor, ben vermem.
Melik Gazi, Battal Gazi
Hangi mahalle? Battal Gazi Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
hiç memnun değil.
Neden?
Hepsi
Bölgede ne, neyden şikayetçisiniz?
hep Hataylı doldurdu. Gece konduları yıkmadığı için. Şimdi Hataylıların yüzünden çoluğumuz, çocuğumuz, hırsızlık her şey var.
Ya evimizde rahat değiliz. Hırsızlık var.
Camiye gidemiyor bir kere onlardan.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ondan memnunum. Adam yıllardır hizmet yaptı. O zaten büyük şehre geçince Melik Gazi bozuldu.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kılıca veririm. Menduha ve Melik Gazi'ye vermem.